Göktan. Ömer. Rojat. Rojat. Ömer. Rojat. Ceri tek top. Kaybetti topu. Ayhan, Ceri. Pas. Ayhan'da Ayhan. Ayhan. Kaleci kurtardı. Seken top dışarıya gitti. Şahin. Uzun top. İçeriye İbrahim. İbrahim. Selim. Şut sekti. Ömer. Mustafa. Murat. Mustafa. Ayhan. Mustafa. Mustafa savunmada Ömer'in müdahalesi var. Taç. Yasin Kunt'a çarptı top. Mehmet. Aybahçe'nin 5-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Şahin. İbrahim. Ömer. İbrahim. Orta. Kaleci Gökten. İbrahim. Şutu sekti. Köşe vuruşu. Ömer. Mustafa'nın müdahaleyi yaptı. Murat'ın önünde kaldı. Murat Ayhan'ın gerisinde kaldı. Şahin araya girdi. Şahin. Şahin. Şahin şutu. Taç. Uzun bir top. Rojat sekti. İbrahim Gökten. Uzun top. Barış'tan geçmedi top. O top Ömer. Ömer. Şutu Rojat'tan sekti. Taç.
Ömer kullanacak taçı. Ömer kullandı. Rojat. İbrahim. İbrahim. Pası Murat'a gitti onun. Murat. Savunma arkasında ayağına iyi top. Ayhan. Ayhan. Mehmet kurtardı. Mehmet kurtardı. Ali. Ömer vuruşu Mehmet. Köşe vuruşu. Mehmet. İbrahim. Selim. Taç. İbrahim. Şutu Gökten kurtardı. Gökten harika kurtardı. İbrahim. İbrahim'in şutu dışarıya. Değişiklik var. Gökten Ömer değişikliği. Gökten. Uzun top. Selim. İçeriye çevirdi. Hiçbir takım arkadaşı yok. Taç. Ayhan. Ali. Şahin. Rojat. Şahin. Ali. Ayhan. Mustafa. Murat. Ayhan. Ali şutu direkt. Seken top. Ali'nin şutu gol oldu. Ali.
Ömer. Ömer Faruk. Ali. Rojat. Ceri. Ömer Faruk. Mustafa. Ayhan. Ayhan. Ceri. Murat. Gökten. Gökten'in şutu kaleci Mehmet. İbrahim. İbrahim. Ömer. Barış şutu. Gol oldu. Barış harika vurdu topa.
Son dakika gol yiyeceğiz şimdi.
Ayhan. Murat vuruşu. Kaleci Mehmet ve köşe vuruşu. İçeriye orta vuruş dışarıya. Murat'ın şutu. Ömer. Kaleci Ömer Faruk. Ali. Selim. Şut yerden dışarıya gitti. Ali. Ceri. Rojat. Oğuzhan. Şahin. Şahin. Şahin şut dışarıya. Derken Şahin yapan hareket faul.